Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kitabımızın üç bin altı yüz yedinci hadisine geldik. El caru ahakku bisakbihi. Komşu komşusuna karşı daha çok hak sahibidir. Diğer rivayetimiz el caru ahakku bi şuf'ati carihi yuntazaru biha ve in kana gaiben İzâ kâne tarîkuhuma vâhiden. Komşu komşusunun şuf'asına daha layıktır. Yolları bir olduğu halde kendisi yoksa onun gelmesi beklenir. Yani adam eğer tarlasını ya da evini satacaksa, yolda bir tane ise o zaman özellikle de onun alıp almayacağı sorulur. Ona göre ne yapılır? O evi ya da tarlası satılır. Çünkü adamın yolu oradan geçiyorsa onun daha çok hak sahibidir. O belki kendisi alacaktır. Onun için onun gelmesi beklenir. El caru kable dar ve rafiku kable tariq ve zadu kable rahil. Evden önce komşu, yoldan önce arkadaş, yolculuktan önce de azık edinin. Yani bir kimse ev almadan önce, hani bizim halkta bir şey var, atasözü var. Ev alma komşu al diye. Aslında bu bir hadisten esinlenme. Evden önce komşuyu arayın. Yani önce komşun iyi mi değil mi ona bak. Çünkü komşun iyi değilse sen de evde huzur içerisinde olamazsın. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dört şey dünyanın mutluluğundandır buyuruyor aleyhisselam. Bunun bir tanesi de iyi komşudur. Yine dört şey dünyanın mutsuzluğundandır buyuruyor Efendimiz aleyhisselam. Onda da yine kötü komşu ifadesi var. Demek yani iyi komşu olursa huzurun olur. İyi komşun olmazsa huzurun olmaz. Evinde tamam, evin geniş olabilir, bineğin iyi olabilir ama eşin iyi olabilir. Eğer komşun kötüyse huzursuzluk sana da yansıyabilir. El calibu merzukun vel muhtakiru vel muhtakiru mel'unun. Pazara mal getiren rızıklanır, saklayan ise mahrum kalır. El calibu ila suqina kel mücahidi fi sabilillah vel muhtakiru fi suqina kel mulhidi fi kitabillah. Çarşımıza mal getiren Allah yolunda mücahit gibidir. Çarşımıza, çarşımıza kara borsacılık yapan ise Allah'ın kitabını inkar eden gibidir. El cahiru bil Kur'an kel cahiru fis sadaka vel musirru bil Kur'an kel musirri bis sadaka. Kur'an'ı sesli okuyan sadakayı açıktan veren, sessiz okuyan da sadakayı gizli veren gibidir. El ceberutu fil kalbi, kibir kalpte olur. Yani kibir dışarıda da olur ama en fazla kalpte oluşur ve kalpte onun Kalpte oluşur ve onun yansıması ne olur? Dışarı yansıması kalpten yansır. El cidalu fil Kur'ani kufrun. Kur'an konusunda cedelleşmek küfürdür ya da küfre götürür. El ceradu nesretu hutin fil bahri. Çekirge balığın denizde saçtığı bir hayvandır, bir türdür yani. El ceradu min saydil bahri. Çekirge deniz avlarındandır. El cerasu mezamiru şeytan. Çan şeytan çalgılarındandır. Yani kişi mesela Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yine bir kervanda giderken çanı bulunan yere meleklerin eşlik etmeyeceğini, onların şeytanların eşlik edeceğini söylemişlerdir. Mesela genelde çobanlık yapanlar ne yapıyorlar? Bir böyle ses getiren bir şey takıyorlar. Sanki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buna da bir değinmiş oluyor. El cezuru an seb'atin, deve yedi kişiye kurban olur. El cezuru fil adha an aşratin, deve on kişiye kurban olur. Tabi Hanefi mezhebinde deve olsun, sığır olsun büyük başlarda sadece yedi olur. Ama on rivayeti de var. Bununla amel eden mezhepler de var. Ama Hanefi mezhebi yedi olarak bir önceki hadiste de zaten yedi geçmişti. El cefâ'u kullul cefâ vel kufru vel nifâku men semi'a munadillahi teala yunadi bis salah ve yed'u ila'l felahi fela yucibuh. Namaz için ezan okuyup felaha çağıran müezzini işitip de ona icabet etmeyen rahmetten uzak olsun. Onun bu davranışı nankörlük ve nifaktır. El culusu fil mescidi lintizari salati ba'de salah ibadetun ve nazaru fi vechil alimi ibadetu ve nefsuhu tesbihun ve nefesuhu tesbihun. Namazdan sonra diğer namazı beklemek için mescitte oturmak ibadet. Alimin yüzüne bakmak ibadet. Onun nefesi de tesbihtir. El culusu ma'al fukara minet tevadu'i ve huve min afdalil cihadi. Fakirlerle oturmak tevazudur. O en faziletli cihatlardandır. El cemaatu bereketun ve suhuru bereketun ve theridu bereke. Cemaat yani topluluk berekettir. Sahur berekettir. Tirit ile tirit de berekettir. El cemaatu rahmetun vel furkatu azabun. Cemaat rahmettir. Ayrılık azaptır buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem.
Kitabımızın üç bin altı yüz yirmi beşinci hadisine geldik. El cemalu fi'r-raculi el-lisan, erkeğin güzelliği dilindedir, yani konuşmasındadır. El cemalu savabul kavli bil hak vel kemalu husnul fiali bis sıdk. Güzellik hak sözü doğruca söylemek, olgunluk ise dürüstçe güzel davranışlar sergilemektir. El cemalu fil ibli vel beraketu fil ganem vel haylu fi nevasiha'l hayru ila yevmil kıyame. Güzellik develerde, bereket koyunlarda, hayır da kıyamet gününe kadar atların alınlarındadır. Cuma namazıyla ya da cuma günüyle alakalı gelen rivayetler. El cuma'atu ila'l cuma'ati keffaratun ma beynehuma ma lem tughşel kebair. Büyük günahlar işlenmedikçe cuma diğer cumaya kadar arada işlenen küçük günahlara kefaret olur. El cuma'atu ala men semi'an nida. Cuma ezanı duyana gerekir. Ezanı duyan her kimseye cumaya gitmesi gerekir. El cuma'atu hakkun vacibun ala kulli muslimin fi cemaatin illa erba'aten abden memluken ev imra'aten ev sabiyen ev maridan. Bir önceki hadiste ne demişti? Cuma ezanı duyana gerekir dedi. Bu hadis-i şerifte cumayı cemaatle kılmak köle, kadın, çocuk ve hasta dışında her Müslümana vaciptir. Anlaşılıyor ki her ezanı duyan değil de ezanı duyan her erkeğe gerekir ama köle olan, kadın, çocuk ve hastaya vacip değildir. El cuma'atu ala men avahu leylu ila ehlihi. Cuma geceleyin evinde olanlara gerekir. Yani yolcu olana ne gerekmiyor? Cuma namazı farz değil. Onlar kılarsa cuma namazı üzerlerine düşer. Öğle namazı onlara gerekmez o zaman. El cuma'atu vacibetun ala kulli qaryetin ve in lem yekun fiha illa erba'atun. Cuma imamı olan her köye, o köyde imamla beraber dört kişiden fazla adam olmasa dahi herkese vaciptir. El cuma'atu alel hamsine raculen ve leyse ala ma dunel hamsine cum'a. Cuma namazı elli kişi olursa kılınır, elli kişiden az olursa cuma yoktur diyor bu hadis-i şerifte. El cuma'atu vacibetun ala kulli qaryetin ve in lem yekun fiha illa erba'atun. Bir önceki hadisin hemen hemen aynısı. Cuma bir köyde dört kişiden fazla kimse olmasa olmasa da vaciptir. El cuma'atu haccül mesakin. Cuma namazı yoksulların haccıdır. El cuma'atu haccül fukara. Diğer hadiste yine aynı şekilde cuma fakirlerin haccıdır. El cenazetu Metbu'atun ve leyset bitabi'atin leyse minne men qaddem men teqaddemaha. Cenazeye tabi olunur. Cenaze tabi olmaz. Yani cenazenin önden değil arkasından gidilir. Onun önüne geçen bizden değildir. Bizden değildir dedi. Yani sünnete aykırı davranmış olur. Şimdi cuma namazı Hanefi mezhebine göre mesela sayılar verildi burada. Hanefi mezhebine göre bir rivayete göre, bir görüşe göre üç kişi olursa imamla beraber, diğer görüşe göre imam hariç üç kişi olursa cuma namazı ne yapılır? Kılınır. Şafii mezhebine göre kırk kişi olması lazım. Yani cuma namazının kılınabilmesi için üzerine vacip olan, farz olan kırk kişi olması gerekiyor. Çoluk çocuk olursa olmaz. Yani kırk tane cuma namazının üzerine vacip olduğu kimse olması lazım ki cuma namazı orada kılınsın. Maliki mezhebine göre de en az on iki kişi olması lazım. Yani bir sayı var. O sayı tamamlanırsa cuma namazı o zaman vacip olur. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, tabi bunlar hepsi hadislerden yola çıkarak Hanefilerin delili bir cemaat üç kişiyle olur. İşte Şafilerin delili Es'ad bin Zürare radıyallahu anhu ilk cuma namazını Medine'de kılan kimsedir. Diyorlar ki cuma namazı Es'ad bin Zürare kıldığında kaç kişiydi? kırk kişiydi. Yani ilk cuma namazı Medine'de kılındığında kırk kişiyle kılındı. Şafi mezhebi bunu delil alıyor. Maliki mezhebi de Efendimiz Aleyhisselam bir gün hutbe vermiş. Hutbe verirken cuma namazında bir kervan geliyor, ticaret kervanı. Onun üzerine herkes dışarı çıkıyor, Medineliler ve Efendimiz Aleyhisselam huzurunda bulunanlar, cemaat de hepsi dışarı çıkıyor. Sadece on iki kişi kalıyor. İmam Malik diyor ki Efendimiz Aleyhisselam hutbeyi verdiğinde kaç kişi vardı? on iki kişi vardı. Demek ki on iki kişi olunca cuma namazı onlara farz olur. Onun dışında olursa olmaz diyor Maliki alimleri. Allah hepsinden razı olsun. Bizleri de onların yolundan ayırmasın. Amin. Kitabımızın üç bin altı yüz otuz sekizinci hadisine geldik. Cennetle alakalı gelen rivayetler. El cennetu akrabu ila ahadikum min şiraki na'lihi ve nâru mislu zâlike. Cennet size ayakkabı bağınızdan daha yakındır. Ayakkabı bağcığınızdan yani. Cehennem de öyledir. El cennetu leha semaniyetu ebvabin ve nâru leha seb'atu ebvabin. Cennetin sekiz, cehennemin yedi kapısı vardır. El cennetu mi'etu derecetin ma beyne kulli dereceteyni kema beynes semai vel ard. Cennet yüz derecedir. Her iki derece arası gökle yer arası kadardır. El cennetu mi'etu derecetin velev ennel alemine ijtema'u fi ihdahunne vesi'athum. Cennet yüz derecedir. Bütün alemler bu yüz derecenin birinde toplansa o biri hepsini içine alır.
El cennetu tahte akdamil ummahat. Cennet anaların ayakları altındadır. El cennetu tahte zilali suyuf. Cennet kılıçların gölgesi altındadır. El cennetu darul eshiya. Cennet cömertlerin yurdudur. El cennetu lebinetu min zehebin ve lebinetu min fiddatin. Cennet altınla gümüş tuğlalardan, yani bazı cennetler var. O cennetlerin tamamı tuğlası altından, diğeri de gümüşten. El cennetu mi'etu derecetin ma beyne kulli dereceteyni mesiretu hamsi mi'eti amin. Cennet yüz derecedir. Her iki derece arası beş yüz yıllık mesafedir. El cennetu bil meşriki. Cennet doğu tarafındadır. El cennetu haramun ala kulli fahişin en yedhuleha. Cennete hayasız olanların girmesi haramdır. El cennetu li kulli taibin ve rahmetu li kulli vakifin. Cennet her tövbekara, rahmet de her günahkaradır. Yani tövbe eden, günahından istiğfarda bulunan kimseler için cennet var. El cennetu binauha labinetu min fiddatin ve labinetu min zehebin ve milatuha el miskul ezferu ve hasabauha el lu'lu vel yakut ve turbetuha za'feran men yedhuluha yen'amu la yey'es la yeb'asu ve yahludu la yemut ve tebla thiyabuhum ve la yefna şebabuhum. Cennetin bir tuğlası altından, bir tuğlası gümüşten olup harcı halis misktir. Çakılları inci ve yakuttan, toprağı ise zaferandandır. Oraya giren nimetlenip sıkıntı çekmez. Orada ebedi kalıp ölmez. Elbiseleri eskimeyip gençlikleri de gitmez buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbim bizleri Peygamberimiz aleyhisselamın, sahabe-i kiramın tabiini ve tabi'in kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.